Herkese selamlar. Yakın tarihin en önemli rekabetlerinden birine hoş geldiniz. Beyazlarda Anand, siyahlarda Carlsen olacak ve bu oyun 2007 yılının Şubat ayında yapılan efsane Linares turnuvasında oynandı. Carlsen satranç dünyasına o günlerde bir meteor gibi düşmüş ve elosu adeta bir roket gibi yukarı tırmanıyordu. Henüz 2700 elo barajını geçemeden bu süper turnuvaya davet edilmişti. Anand ise 2007 yılında artık çoktan satrancın efsanelerinden biri haline gelmişti ve aynı yıl Eylül ayında dünya şampiyonluğu için oynayacaktı. Yani ikisi de formdaydı ve harika bir oyun ortaya çıktı. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Bu arada kanalıma abone olarak desteklerseniz sevinirim. Anand oyuna başlıyor E4. Carlsen E5 ile cevaplıyor. At F3, at C6 ve fil B5 görüyoruz. Yani İspanyol açılışı. Bu iki oyuncu aralarında birçok kez İspanyol açılışı oynadılar arkadaşlar. A6, fil A4, at F6 klasik bir şekilde ilerliyoruz. Şimdi rok E4 piyonunu alırsa kale E1 var. Açılış teorisinden uzak durmaya çalışıyorum. Fil E7, kale E1. Şimdi B5, fil B3. Henüz ilginç bir durumla karşılaşmadık. Carlsen D6 seçiyor. Kısa rok yerine, yani Marshall oynamayacağını bildirmiş oldu. Şimdi C3, rok ve H3 standart İspanyol pozisyonlarından birindeyiz. Şimdi iki şekilde devam edilebilir. At A5 file basarak ya da at B8 ile oynayabilir Carlsen. At A5'i tercih ediyor. Fil C2, bu fili vermemesi lazım Anand'ın ve C5 hamlesine D4'te cevap geldi ve kritik noktaya gelmiş oldu. Şimdi Carlsen hangi fikirle devam edecek? Acaba Vezir C7 standart kapalı İspanyol hamlesini mi seçecek? Yoksa at C6 hemen mi oynayacak? Fil B7 hemen mi oynayacak? Hiçbirini yapmıyor ve at D7'yi oynuyor. Efsane oyuncu Paul Keres'in fikri arkadaşlar at D7 hamlesi. Daha sonra Michael Adams, Mamedyarov ve Nigel Short gibi güçlü oyuncular tarafından da kullanılan bir hamle. Ve burada D5 geliyor Anand'dan ve merkezi kapatmayı seçiyor. Şimdi alternatif olarak at BD2 burada oynanabilirdi. <coughs> At BD2 hamlesi D5 yerine kullanılabilecek hamlelerden biri. Burada D5 ile merkez kapanınca pozisyon bizi çeşitli manevralara götürecek. Çünkü şimdi Carlsen'in en basitinden bir at C4, at B6 fikri var. D5'te baskı yaratmak adına ve bunu F5 sürüşüyle süslemeye çalışabilir. Onun haricinde bildiğiniz gibi C4 sürüşü, şöyle daha temiz göstereyim. C4 sürüşü var. At C5, at D3'ler olabilir. Hatta diğer atta B7, C5 ve D3 karesine oturmaya çalışabilir. At C5'ten E4 piyonuna da baskı yapmaya çalışabilir. Bu arada Carlsen At B6 ile C4 karesi üzerine oynamaya başlıyor. Diğer atını C4'ten B6'ya döndürmemek şu anlama geliyor. Filin yolunu açtım. F5 sürüşünü istiyorum. Ayrıca şimdi atımı da gelerek buraya A4 sürüşünü, İspanyol'da beyazların klasik olarak oynadığı A4 sürüşünü de engelliyorum. Ve bu F5 sürüşü yapılabilirse D5'e de basıyorum. Çünkü o piyon zayıflamış olacak. Onun üzerinde bir baskı yapmak istiyorum. Şimdi burada acaba F5'i Anand durduracak mı yoksa F5'in sürülmesine izin mi verecek? Önemli olan nokta bu. At B D2 ile devam ediyor. Burada F5'i durdurmak için kullanabileceği hamle G4'tü arkadaşlar. Fakat G4 F5'i durdururken güzel bir şekilde kendisi hedef haline gelirdi. Burada H5 ile hızlı bir şekilde Carlsen şah kanadında inisiyatif elde edebilir. Örneğin buranın dağılmaması için at H2, HG4, HG4'ten sonra çok güzel bir hamlesi var. Fil G5. Böylece bu açılışta çok fazla iş yapmasına alışkın olmadığımız siyah kareli fil iş yapmaya başladı siyahlar için. Şimdi bir fikirde G6, şah G7 ve sonrasında da kale ile H hattının işgali var. Buna da Carlsen hazırlık yapabilirdi. At B D2 henüz F5 hazır değil at B D2'ye, çünkü şimdi F5 gelirse E alır F5, fil F5'e taşlar değişilecek ve at E4'e gelecek. Beyazlar müthiş bir pozisyon sağlamıyorlar. Fakat at merkeze geldiği için açık atta sahip olsa bile saldırı için siyahlar bu at birçok problemini çözebiliyor beyazların. Şah kanadında taşların değişmesini sağlayabiliyor. G5 karesine basıyor. D6 piyonunu baskı altında tutuyor. O yüzden vezir ya da fil mutlaka burada kalmak durumunda olacak. Bunu şimdilik istemiyor Carlsen. O yüzden F5 yerine G6 ile devam ediyor. Artık F5 hazırlıkları tamamlandı diyebiliriz. Sürebilir. Fakat Anand birden bir sürpriz yapıyor. B4 oynuyor vezir kanadında. Şimdi niçin sürpriz bir hamle? Çünkü C4 karesini B3 gibi hamlelerle kontrol etmek çok daha alışıldık bir durum İspanyol açılışında. Fakat B4'ü sürünce artık C4 zayıf kare olarak kalıyor ve siyahın atlarına kendi elinizle burayı teslim ediyorsunuz. Acaba Anand bunu neden yaptı? Bunun arkasındaki fikir neymiş? Az sonra göreceğiz. C alır B4, C alır B4 ve şimdi at A C4 geliyor. Burada bir değişim.
Ve piyonlar, atlar değişildi. Bir at C4'te kaldı. Şimdi Anand fil B3 oynuyor. Çok ilginç bir hamle daha. Şimdi F5 sürüşü ile mücadele etmeye çalışıyoruz beyazlar olarak. Ve biz burada onu alabilecek, burada taşları değişebilecek imkanlar yaratmaya çalışıyoruz. C2'deki fil de buna fayda sağlıyordu. Fakat biz fili B3'e geldik. Hem de D5'te kendi piyonumuz varken, yani çaprazımız yakın gelecekte açılmayacak olmasına rağmen. Fakat şöyle bir durum var. Şu anda atı alıp B alır C4'ten sonra burada bir tek başına piyon yaratacak ve buna basabilir. O yüzden at kaçması gereken bir taş haline dönüşüyor. Peki at kaçınca bizim filimiz çok aktif bir taşa dönüştü mü? Hayır. Fakat tempolarımız var. Fil E3. Şimdi fil D7 ve kale C1. Anand C hattını hızlı bir şekilde işgal edebilmek için bu fikri kullanmış ve kendi filini pasif bir noktaya çekmiş oldu. Ve B3'te duran bu fil yüzünden şimdi Carlsen F5 sürmeye çekiniyor. Çünkü çaprazı sonuç olarak siz bir engeli kaldırarak açmaya başlayacaksınız ve D5 sürpriz bir şekilde buradan hareket edebilir. Ayrıca F5 sürmek şu anda vezir kanadındaki açık hattı siz vermişken ikinci bir cephe açmak anlamına gelecek ve bu satrançta çok tavsiye edilen bir durum değil. Carlsen klasik bir şekilde kurallara uygun hareket ediyor ve gelip kaleyle savaşmaya başlıyor C hattı. Kale C8. Bu basit değişim hamlesi siyah taşların uyumunu bozuyor. Şimdi kaleyi hangi taşla alacak? Önemli olan bu. Vezirle alınırsa eğer vezir D2, kale C1 gibi bir durumla karşılaşacak. Atla aldığı takdirde C4 kalesi üzerindeki baskı tamamen kalkmış olacak ve at tekrar B6'dan zaten oyuna girebilir. Boşuna bir tempo kaybı olacak. Fille alması lazım. Şimdi fille alındığı zaman C hattı tamamen Anand için açık hale gelmiş oldu. Vezir C2, fil D7 ve kale C1. Evet, Anand şu anda ilk cephedeki savaşı kazandı diyebiliriz. C hattı alındı. Ve burada asıl sorun C7'ye vezirle girecek olmamız. O yüzden at A8 gibi çirkin bir kareye gitmek zorunda. Bu yapılmazsa ne olur? Diyelim ki kale C1'den sonra Carlsen C hattına savaşmak istedi. O zaman kalesinin C8'e gelmesi lazım. Önce vezir B8 oynuyor. Kalesine yer açtı. Şimdi vezir C7.
Kale C8 ve vezirler değişiliyor. Ve çok önemli bir ara hamle. Fil B6, kale B6'dan sonra kale C7 var ve basitçe Anand taş kazanmış olacak. Yani savaşmak da çok kolay değil. Önce vezirin C7'ye girmesini engellemeli. At A8. Şimdi siyahlar hemen hemen bir taş geride oynamaya başlayacak. C hattı için savaşmak adına at buraya gitti ve daha sonra yapacağı hamleleri de aslında belli etmiş oldu Carlsen. Ben diyor vezir B8 oynayacağım ve sonrasında da kale C8 oynayacağım. Çünkü eğer bunu yapmazsa atı hep A8'de durmak zorunda kalacak. Bu savaşı vermesi lazım. Burada iki tempo harcayacak. Bakalım Anand bu iki tempoyu nasıl kullanacak? Vezir D2 oynuyor ve C hattını terk ediyor. İlerideki o kale C8'i düşünerek vezirin hattan çekilmesi mantıklı. Fakat bu hamlenin arkasındaki fikir çok çok daha başka arkadaşlar. Anand burada büyük bir manevra düşünüyor. Onun aklındaki hamle sıralaması şöyle. At E1 yapacağım. At D3 yapacağım. Sonra at C5 oynayacağım. At feda edeceğim. Ve siyahlar bu atı alırlarsa müthiş bir geçer piyon ikilisi, bağlı geçerler elde edeceğim. Ve aynı zamanda B3'teki filin güçlü bir şekilde oyuna girmiş olacak. Tabi bu fikri uygulaması için atın A8 gibi kötü bir karede olması gerekiyor. Çünkü biz bir at feda ettik. Rakipte fazladan bir at olmaması lazım. Şimdi de yok sayılır. Çünkü C7 ya da B6'dan oyuna giremiyor. C'den girerse çatal var B6 ile. Bu büyük bir sorun olacaktı Carlsen için. Çünkü geçer piyonlar öldürücü güçte. Peki vezir D2 yerine madem böyle bir manevra var, at E1'i hemen neden oynanıyor? Asıl sorulması gereken olay bu. Eğer at E1 hemen oynanırsa bütün planları bozan basit bir hamle var. Fil G5. Şimdi fillerin değişilmesiyle uğraşırken siz kendi planınızı gerçekleştiremezsiniz arkadaşlar. Burada at D3 oynarsanız fil E3, F E3'e bir anda vezir G5 ve oyunu kaybedecek kadar kötü bir pozisyonda kalırsınız. Çünkü fil H3 tehdidim var, vezir E3 tehdidim var. At C5 hiçbir işe yaramaz bu pozisyonda. Filleri değişirsek bu sefer vezir G5 gelecek ve şah kanadınızı yine korumak zorundasınız. Çünkü burada bir problem var ve veziriniz şu anda kaleye bağlı kaldı. Veziri oynamak için önce kaleyi buradan hareket ettirmelisiniz. Çünkü boşta kalabilir. Kaleyi buradan oynarsak da bu sefer C hattının kontrolü tamamen elimizden gidecek. Bu da diğer bir sıkıntı. O yüzden vezir D2 çok önemli bir hamleydi bu pozisyonda. Şimdi vezir B8. Carlsen kale C8 isteyince Artık Anand'ın at E1 fikri yine olmuyor. Fikirler savaşmaya başladı. Çünkü burada kaleler değişildikten sonra taş fedası çok fazla işe yaramayacak. Ama Anand bunu da düşünmüş ve birden oyunun merkezini değiştiriyor. Vezir B8'e gittiğine göre gel hadi şah kanadında oynayalım. Fil G5. Bu bir anda verilen karar çok önemli. Çünkü masum gözüken F6 gibi bir hamle var. Ama hiç oynanamıyor. F6 oynandığında sanki fil kaçmak zorundaymış ya da H6'ya gidip kaleyi gıdıklamak zorundaymış gibi geliyor ve kalenin gideceği yerde aşağı yukarı belli. Fakat burada müthiş bir taktik var. Ve çok basit. At E5. Sorun şu. Eğer D alır E5 gelirse D6 fil oyuna girdi. Filini istiyorum. Vezir de diğer file saldıracak. Çok kötü bir durumda kalacak bir anda Carlsen. Eğer D E5 yerine şöyle yapalım. F E5 alınırsa E7'deki fil zaten boşta. Yine bu fil çifti çok tehlikeli olacak. Diğer bir seçenek de yine bunların yerine F alır G5, yani fili almak. O zaman da at D7 ile çatal var arkadaşlar. Büyük bir sorun yine Carlsen için. İşte bu fil G5 çok güçlü bir hamle bu yüzden. Filler değişiliyor. Ve at G5, vezir G5 ile şah kanadını direkt geçmek yerine at G5'i kullanıyor. Bunun da arkasında bir fikir var çünkü. Carlsen şimdi C8'ini oynadı, kale C8'ine. Belki de içi çok rahatladı. C hattı için eşitliği sağlıyor ama Anand bu at G5 hamlesini destekleyen bir fikirle oyuna devam ediyor. Kale F1 arkadaşlar. F4 sürmek istiyor şu anda. Ve şuraya bakın. Anand hücuma başlamak üzereyken at A8'de, vezir B8'de, kale C8'de duruyor. Şahı kim savunacak? Soru bu. H6 oynuyor Carlsen. Atın F3'e dönmesini istiyor. At F3'e dönerse şansı olacak fakat at E6 harika bir feda var. Senin atın zaten oyun dışında, ben filimin yolunu açmak için atımı bırakıyorum diyor ve Carlsen bu atı alamıyor. Şah H7 oynuyor. Çünkü eğer at alınırsa F6 ile şimdi D alır E6, ver fili. <clears throat> Fil E8'e gittiğinde vezir H6. Şimdi E7 tehdidi var. Şah kanadı tamamen dağıldı. Burada bir at B6 olabilir. Belki filin yolunu kapatmak için C4'e. Fakat E7, at C4'e, vezir F8 var. Şah H7'ye gittiğinde ise F4. Böylece kale de devreye girmiş olacak ve oyunu bitirecek arkadaşlar bu pozisyonda. Çok hızlı bir şekilde gelişiyor olaylar. At E6'ya şah H7 tek hamle piyonunu korumak için mecburen F4.
Kale oyuna girmek istiyor basitçe. Vezir A7, bir şah, böylece 7. sırayı korumaya alıp tempoda yapıyor. Şah H2 ve fil E8. Peki bu sefer neden at alınmadı? Ona da bakalım. Şimdi yine at alınırsa arkadaşlar D alır E6, yine fil kaçtığında F5. Şimdi G alır F5 yapmazsanız piyonlar kol kola vezir olacaklar. Ama G alır F5, E alır F5'e yine piyonlar kol kola ilerlemeye devam edecek. Büyük problem var burada. Filin de artık oyunda olduğunu söyleyelim. Fil E8. Vezirle 7. sırayı kontrol etmeye çalışıyor. Ve F5 geliyor. Şimdi yine alıp at F8 ya da kale F8 yapabilir. Büyük tehditler var. G F5, E F5 ve F6. Atı almak yerine Carlsen bütün dikeyler kapalı kalsın. Benim filimin çaprazı açılsın diyor. Filimi oynamak istiyorum diyor. Burada at alınsaydı az öncekinden çok da farklı olmayan D alır E6 gelecek ve yine piyonlar yollarına güzel bir şekilde devam edecekler. F6 oynanınca net görünen bir durum var. G hattı açık arkadaşlar. Birinci problem olarak. Ve bu G hattının açık olmasının haricinde burayı kullanmak için elimizde bir taşımız da var. Kale. Demek ki kale oyuna girmek isteyecek. Peki kale nereden oyuna girecek? Anand kale E1 oynuyor ve kale E4 G4 ya da kale E4 H4 manevrasını istiyor. Çünkü H6 piyonuna da veziriyle zaten basar durumda ve burada at C7 geliyor Carlsen'den. At sonunda hayata dönmeye karar verdi ama Anand yine mükemmelliyetçi bir hamle yapıyor. Burada kale E4 oynayabilir fakat kale C1 birden atı açmazı alır almaz siyahların bütün taşları birbirine adeta düğümlendi. Hareket edebilecek, mantıklı bir şeyler yapmaya çalışacak tek taş fil olarak kaldı. Çünkü at oynarsa kale boşta, vezir atı korumayacak bir yere giderse at boşta kalıyor. Çünkü E6'daki atımız Carlsen'e yani siyahlara hayatı zindan ediyor. Fil D7 kaleyi korumaya alıp atını bir yerlere oynamak istiyor Carlsen. Kale C3 ile buna cevap geliyor. Şimdi hem vezir C1 istiyorum hem kale G3 istiyorum. Zaten Carlsen atı almak gibi bir hayalde kurmamalı, alamıyor. Neden? Şimdi file E6 yapsa zaten amacına ters. Çünkü kaleyi artık korumamış olacak değişimden sonra. D6 hem korunmuş geçer piyon var hem açmaz devam ediyor hem de D6 piyonu boşta. Çok kötü bir pozisyon. Peki atla alırsa ne olur? Şimdi D E6 ver fili diyoruz. Bu arada kaleler karşılıklı duruyor. Kale C3 ve burada ara hamle E alır D7 var. Şimdi hem vezir çıkmak istiyorum hem kale istiyorum. Taş önde kalıyorum. Vezir D7'ye vezir C3 gayet basit.
Evet, kale C3'e E4 oynuyor Carlsen. Adeta Zugzwang'da kalmış halde ve bir mucize için piyonu sürüyor. Şimdi iki kazanç birden var. Az önce de bahsettiğim gibi vezir C1 de olabilir ya da şah kanadında hücuma da gidebilirsiniz. Anand bunlardan yalnızca birini seçebilir çünkü oyunun kuralı böyle. Kale G3 oynuyor. Açmazı bırakıyor ve şahın peşinden gidiyor. Şimdi iki hamlede mat istedi. Kale G7 şah çekecek. Sonra vezir H6 ve mat olacak. Peki burada asıl soru şu. G hattı tutulabilir mi? Kale G8'de tutulursa kale G8, şah G8'e vezir H6 var. Yeterince kazanç bir pozisyon zaten şu anda. Kale G3, at alır E6. G7'yi tutmasın diye atları değişmek istiyor Carlsen. Aslında ortalığı karıştırıp son şanslarını deniyor burada. D alır E6, fil E8. Şimdi de G6 karesini tuttu. Çünkü kale G6 vezir H6'yı doğuracaktı. Çok tehlikeliydi. Sanki pozisyon bir anda sakinleşti ve tutulabilecekmiş gibi böyle bir görünüm içerisinde. Fakat E7. Bu müthiş bir hamle. Çünkü vezirin şah kanadına geçişini şimdilik engelliyorsunuz ve bunu yaparken bir de tehdit de yapıyorsunuz. E7'yi eğer vezirle alırsa fil G8, şah H8'e vezir H6 ve mat oluyorsunuz. Çünkü gereksiz bir vezir H7 hamleniz kalmış oluyor. Ve E7'ye fil H5 mecburen kalenin yolu açılacak ve G8 tutulacak. Ama buna da vezir D6 geliyor. Carlsen'e bir darbe daha vuruyor Anand ve bütün oyun parçalanıyor. Şimdi vezir D8 en basit tehditlerden biri. Aynı şekilde vezir F6 da alınabilir. Burada vezir D6'ya kale E8 ile piyonun terfisi zorlaştırılır ve vezir E7'yi istenirse şöyle bir devam yolu olabilir. Vezir F6, çünkü vezir E7'ye fil G8 müthiş. Şahın kaçışı olmadığı için kale G8 alacak ve vezir E7 vezir kaybeder ve birazdan da mat olur. İşte bu yüzden Carlsen vezir D6'dan sonra daha fazla uzatmıyor ve oyunu terk ediyor arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olursanız sevinirim en başta da dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Satrançta kalın. Görüşmek üzere.